Ahırın kapısı gıcırdayarak açıldığında kadın içeri adımını attı ve nefesini tutarak etrafı gözledi. Genellikle insanlardan uzak duran aygır o an farklı bir tavır sergiliyordu. Başını hafifçe eğmiş, gözleri merak ve sakinlikle parlıyordu. Kadın tereddüt etmeden yanına yaklaştı, elini uzattı. Aygır sanki insan diliyle anlaşır gibi nazik bir şekilde başını kadının avucuna dayadı. Bu beklenmedik yakınlık orada bulunan herkesin dikkatini çekti. Kadın cebinden çıkardığı havucu aygıra doğru uzattı. Aygır önce çekingen bir adım attı. Sonra yavaşça yaklaşıp havucu nazikçe aldı. Bu sırada kadının yüzünde bir gülümseme belirdi. Böylesine güçlü bir hayvanın bile güven ve sevgiyle sakinleşebileceğini görmek onu büyülemişti. Ahırdaki diğer çalışanlar da sessizce izliyor, aygırın bu masum etkileşimine hayran kalıyordu. Kadın ve aygır arasında kısa sürede özel bir bağ oluştu. Aygır onu fark ettiğinde kuyruğunu hafifçe sallıyor, adeta sana güvenebilirim der gibiydi. Kadın da hayvanın bu güvenini boşa çıkarmamak için sakin ve nazik davranıyordu. Bu an herkes için unutulmaz bir deneyim oldu. Güçlü, devasa bir hayvanın bile sevgi ve güvenle davranabileceğini gösteriyordu. Ahırda geçen bu kısa süre kadına ve izleyenlere hayvanlarla iletişimin ne kadar önemli ve özel olduğunu bir kez daha hatırlattı.